Toprağa bir tane şey ekiyorsun. Fasulye, nohut, fide neyse ekiyorsun. Oradan büyüyor, domates oluyor. Sebze meyve oluyor. Kuru ağaç, kışın gördüğünüz kuru ağaç yazın çiçek açıyor, meyve veriyor. Elma, armut, muz. He? Mersin'de askerlik yaptım. Her yer böyle kuru ağaç, kuru dal. Yazın bir oldu, her yer yemyeşil üzüm oldu yahu. Madem Allah'a inanmıyorsun, peki kuru ağaçtan nasıl meyve çıkıyor? Yerden nasıl sebze çıkıyor? Kuru bir daldan nasıl üzüm çıkıyor? Salkım salkım üzüm çıkıyor kardeş. Bana bunun şeyini anlat. Şimdi ben şu telefonu ellemeden, bu telefonu gözlerimle buradan buraya koyabilir miyim? Koyamam değil mi? Buraya bir elle bir enerji yapmam lazım. Bak ele bak ele. Bak el geldi. Bunu buraya koydum. Allah'a inanmıyor ateistlere de bana bir getirin de bir konuşalım karşı karşıya ya.
Neyse, kere bir kelime şehadet getirir misin kardeşim?
Kelime-i şehadet. Evzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elham hangisi kelime-i şehadet?